Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Geometri İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nda sayfa yirmi beş yirmi altıda bulunan benzerlik bir yani eşlik test iki ile karşınızdayız. Toplamda on iki adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda çözümlerimize başlayalım. Soru bir. Birinci sorumuzda A B C eşkenar üçgen B D D C'ye eşit demiş. D A C X yani bir ikizkenar üçgenimiz var burada. X açısı demiş. Şimdi ben buradan aşağıya dikmeyi devam ettirsem zaten taban iki eşit parça olmak zorunda. Ve aynı zamanda bu dikme buranın da eşkenar üçgeninde tabanını iki eşit parçaya böldüğü için bu açının x olması gerekiyor. Eşkenar üçgen özelliğinden dolayı ve buranın otuz, otuz olmaktan başka çaresi yok. Neden? Buradaki iki üçgen eş üçgenler arkadaşlar. Buradaki üçgenler de aynı mantıkta, bunu devam ettirsek mesela bu şekilde devam ettirsek burası doksan olacak. Yine bu parçalar da yine iki eş parça. Çünkü tüm kenarlar eşit. Yine devam ettirdiğimizde bu şekilde dikmeyi doğrusal olarak yine burası üç parça üç parça olmuş olacak. Ve bu şekilde otuz, altmış, doksan üçgenleri elde edeceğimizi de söyleyelim. Cevap D seçeneği olacak deriz. Gelsin iki. A B C ikizkenar üçgen. Tamam. B A A C'ye eşit. B D şurası. B A A C'ye eşit. B D D C'ye eşit. A D C X. Buna göre X kaç derece demiş. Şimdi bu ikizkenar üçgen zaten şu açı alfa ise bu açıda ne olmak zorunda? Alfa olmak zorunda. Tamam diyorsun. Şimdi bak bu iki üçgen eş üçgen. Neden? Kenarlar aynı. B D D C'ye eşit. A B A C'ye eşit. Bir de alfaların gördüğü kenarlar da aynı. Yani bunlar eş üçgenler. Eş olmak zorundalar. Başka çareleri yok. Yani burası x ise buranın da x olması gerekecek. iki x buradan yüz seksenden x'in doksan derece, cevabında C seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. Mantık bu. Gel bakalım üç. A B D ve B C D birer dik üçgen. Tamam, görüyoruz. A B A D'ye dik. B C C D'ye dik. A D B açısıyla B D C açısı eşit. Burası beş. D C altı. A B C dörtgenin çevresini istiyor. Tamam. Ben buraya alfa alfa diyorum. E o zaman burası da teta teta olmuş olacak. Açıortay bak. Değil mi? Ve bu iki üçgende de doksan derecelerin gördüğü kenarlar aynı. Yani bu üçgenler eş olmak zorundalar. Kimle? A B D üçgeni eş benzer diyeceğiz. A B D doksandan sonra C B D. C B D üçgeni olmuş olacak. E, alfanın karşısı beş ise burası da beş olacak. Burası da kaç olacak gene? Teta'nın karşısı altı ise altı olacak. Çevrede ne gelmiş olacak? A, B, C, D. iki tane altı, iki tane beşten on iki, on daha yirmi iki. Cevap da C seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız.
Gel bakalım dört. A B C eşkenar üçgen B D E C'ye eşit. D A E açısı otuz altı derece. Şunlar aynıymış. Burası x derece. Buna göre x kaç derecedir? Bu bir eşkenar üçgen. Burası altmış. Burası altmış olacak. Tamam diyorsun. Şimdi arkadaşlar bakın. B D kenarı ve B A kenarı ve aradaki açı. B D, B A. Şimdi diğer tarafa bakın. Burada renk olarak hemen değiştirelim. E C kenarı ve şuradakine bakın. Buradaki açı da altmış derece. E, kenarlar eşit. Yani ben buraya M desem burası M olacak. Buraya N desem burası N olacak. Aradaki açı altmış derece. Bu üçgenler eş. Yani şunun şuna yani A D'nin A E'ye ne olması gerekiyor muhakkak? Eşit olması gerekiyor eşitlik teoremine göre. O zaman burası da x. otuz altı artı iki x yüz seksenden iki x buradan yüz kırk dört. X de ne gelmiş olacak? yetmiş iki derece. Cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Gelsin bakalım beş. Şekilde sarı, pembe ve mavi renkli ikizkenar üçgenler eştir. Buna göre x eksi y farkı kaç derecedir demiş. Bunlar eş üçgenlermiş. İkizkenar üçgenlermiş. Ee, başka çarem yok. Burası y ise burası da y olacak. Değil mi? Tamam. üç tane aynı üçgen varsa bunların x, x olması gerekmiyor mu? Buralarında y, y, y ve y'den başka bir şansın yok. Eş çünkü bunlar. Yapacak bir şeyimiz yok. üç x üç yüz altmıştan x buradan yüz yirmi. iki, dört, altı y yüz seksenden y buradan otuz gelecek. X eksi y de yüz yirmiden otuzu çıkarttığımızda doksan derece. Cevap da B seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Gel bakalım altı. İç çerçevesi kare şeklinde olan kutunun içine yerleştirilen sarı ve mavi renkli üçgen şeklindeki tahta parçalarına ait bazı ölçümler aşağıda verilmiştir. Şekildeki uzunluklar birim türünden verildiğine göre x kaç birimdir demiş. Biraz büyütelim. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bu kare. Yani ben şu kenara A dersem otomatik olarak burası da A olur. Şu açıya alfa diyorum. Şu açıya teta diyorum. Alfa ile teta'nın toplamı doksan derece geliyor. E, alfa teta ise buraya ne gelecek? Alfa, burası ne olacak? Teta olacak. Çünkü burası dik olmak zorunda. E, doksanların karşıları aynıysa bu iki üçgenin eş olduğunu söyleyebilir misin arkadaşım? Burada teta'nın karşısı dört ise burada teta'nın karşısı kaç gelecek? dört. Alfanın karşısı dokuz olduğuna göre x de burada alfanın karşısı dokuz. Cevap da ne gelmiş olacak? D seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Bu doksanların hikayesi dediğimiz alfa teta doksanlar, dik üçgenler, dikdörtgen içerisinde, kare içerisinde çok fazla göreceksin. Buna dikkat et. Gel bakalım yedi.
A B D ve D E C birer üçgen demiş. A D üç birim, D E üç birim, D C sekiz birim, A B uzunluğu E C uzunluğuna eşit. Bir de B A D açısı D E C açısına eşit olduğuna göre B E uzunluğu kaç birimdir? Bakıyorsun tek nokta açı, çift tırnak S, tek nokta çift tırnak S. Bu iki üçgen eşit olmak zorunda. Çünkü üç üç kenarlar aynı olmak zorunda. Yani buranın sekiz, yani şuraya x dersem şu kısmın tamamının burada açının gördüğü sekiz olduğuna göre burada da sekiz olmak zorunda. X artı üç eşittir sekizden x beş gelecek. Cevap da C seçeneği geldi diyebileceğim. Gel bakalım sekiz. D B E C'ye eşit. Neresi? D B E C'ye eşit. A D E B'ye eşit. A D E açısı altmış derece. D E C açısı altmış derece. A C beş birim. Buna göre A B C üçgenin çevresi kaç birimdir demiş. Tamam bak görüyor musun? Ne görüyorsun burada? Ne görüyorsun? altmış derece ve açı. Yine aynı şekilde bakarsak altmış derece aynı uzunluklar açı. Yani bu iki üçgen eş üçgen. Bu da bana şu kenarla şu kenarın eşit olmaktan başka çaresi olmadığını söylemiş olacak. E buradaki üçgen altmışa altmış ise ben şu çift tırnağı gören x dersem burası da x olacak. Şuraya y dersem burası da y olacak. X ile y'nin toplamı kaç derece? yüz yirmi derece. Üçgenin iç açıları toplamından. O zaman diyorsun ki x ile y burasıysa burası da altmış olacak. E, tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen altmış, altmış, altmıştan beş, beş, beş. Çevrede kaç birim olmuş olacak arkadaşlar? on beş birim olduğunu da söylemiş olacağız. Güzel soru. Gel bakalım dokuz. A B C ve A D C birer üçgen. A B A D'ye eşit. A B A D'ye eşit. B C C D'ye eşit. B A D açısı B A D şurası yüz altmış derece. B C D açısı da yüz yirmi derece. Buna göre A D C X açısının ölçüsü kaç derece demiş. S çift tırnak X S S çift tırnak. Ortadaki kenar aynıysa burası da otomatik olarak X olacak. E, bunlar aynı üçgenlerse yüz altmışın sekseni burada, sekseni burada. yüz yirminin altmışı burada, altmışı burada. seksen altmış daha yüz kırk, X'e de kırk. Cevap da D seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü bu iki üçgen eş olacak. A C kenarları ortak olduğundan dolayı.
Gel bakalım on. A B C ikizkenar dik üçgen. Hmm, bu bana hemen şey veriyor. Ne veriyor? Şu açı kırk beş. Şu açı da kırk beş. A B A C'ye dik. Okey. A B uzunluğu A C uzunluğuna eşit. Tamam. B D uzunluğu D C uzunluğu eşit. Bir çizersem muhteşem üçlü gibi bir şey gelebilir. A E uzunluğu da B F uzunluğuna eşit. Buna göre D E'nin D F'ye oranı nedir demiş. Bakalım şimdi. Şimdi ben buraya x dersem burası da x olur. Buraya y dersem otomatik olarak burası da y gelmiş olur. Burası da m'ye m. Muhteşem üçlü çizmek zorundayım sanki. Şurayla şu kısmı birleştirdiğimizde şurası da muhteşem üçlüden dolayı değerli arkadaşlar. Bakın. Burası da m olmak zorunda. Ve ben kırk beş olduğunu bildiğimden dolayı buranın doksan derece olduğunu söyleyeceğim. Burası da kaç derece olacak gene? kırk beş. Bak X M, X M. O zaman X M kırk beş, X M kırk beş olduğuna göre şu parçada şu parçaya eşit olmuş olacak. Yani ben buraya N dersem burası da N olacak. D E'nin D F oranı N'nin N oranından bir gelmiş olacak. Bunu çizmek zorundayız. Burada bir muhteşem üçlü var. Aslında ikizkenar dik üçgen olduğu için tabana indirilen dikme de tabanı iki eş parçaya bölecek. kırk beş kırk beş olduğu için kenarların birbirine eşit olduğunu söyleyebileceksin. Gel bakalım on bir. A B C ve A D E eşkenar üçgenler demiş. Biraz daha büyütelim. Tamam. B E üç x eksi bir. C D x artı yedi. Buna göre x kaçtır demiş. Şimdi A B C. Tamam. Bir de A D E. Şimdi ben şu açıya x dersem buranın tamamı altmış eksi x olacak. Burası da altmış eksi x olacak. Okey. He diyorsun bak sarı, mavi, sarı, mavi. Aradaki açı kaç derece? altmış. Bak altmış, sarı, mavi, altmış, mavi, şurası mavi, sarı. O zaman bu iki üçgen muhakkak eş üçgenler olmak zorunda. Biraz şunları şey yapalım, çok karat yapmayalım. Yani şuradaki üçgen bir mavi uzunluk, sarı uzunluk altmış eksi x. Mavi uzunluk, sarı uzunluk altmış eksi x. Gördükleri kenarlar üç x eksi bir, x artı yedi. üç x eksi bir, x artı yedi olduğundan karşıya attığımda iki x buradan sekiz, x de dört. Doğru cevap da B seçeneği geldi deriz. Ve yirmi altıncı sayfadaki son soruyla bu testi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir fayans ustası şekil birdeki kare şeklindeki fayanstan iki eş dik üçgen kesmiştir. Şunlar görüyorsunuz. Şekil ikide bu şekil ikide bu dik üçgenlere ait bazı ölçümler birim cinsinden verilmiştir. Buna göre şekil birde geriye kalan dörtgen biçimdeki parçanın çevresi kaç birimdir demiş.
Şimdi burası üç, şurası beş, burası dört gelecek özel üçgen. dört ise zaten şurası dört, burası üç, burası beş olacak. Burası kare olduğu için şuraları bir, bir kalacak. Çevre de buradan beş artı beş artı bir artı birden on iki birim, cevabında B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. bir, üç, dört, beş özel dik üçgen olduğunu da görmüş olduk. Evet, yirmi beş yirmi altıdaki eşlik iki testini burada bitirdik. Eşlikle ilgili bir test daha var. Üçünü aynı anda yükleyeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.